Yaptım, bir baktım benim beş puan varmış. Dedim birader ben yanlış artistlik yapmışım dedim. <laughs> Tamam birader dedim, olmaz, ver dedim ehliyeti. Gidiyordu ya, arabayı bağladılar.
Ne oldu? Artistlik yaparken?
yirmi beş puanı kalmış.
He.
He.
He ya.
İlk başta artistlik yapıyor, sonra beş puan kaldığını öğrenince hemen ve
Ne? Nasıl bir beş puanı kalmış senin ya?
Vallahi doksan beş puan cezam varmış ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Ulan güzel tam bombasın ya.
Sorma ya. Anladın mı dedim.
abi yanımda bir tane Mehmet amca vardı ya, sana selam saldım.
Hı.
Adam baktım araba bulamadı. Ee,
Tamam.
orada servis bekledi. Elinde de kocaman bir valiz. Baktım hiçbir yere gidemiyor. Dedim amca nereye gideceğim dedim.
Tamam.
Dedi ki konum var oğlum dedi. Konumu bir açtım. Konuma bir geldim. Nereye gelsem beğenirsin. Aytu abinin bahçe yok mu?
Aa.
Evet, onun tam, şey, onun tam karşısı elli metre yukarısı. Yani tam karşısında elli metre yukarıda. Ondan sonra dedim ki yemek yiyelim. Yabancı yere gitmeyelim. Aytu abinin oraya gelelim dedim. Aytu abinin oraya gelirken Servet abi aradım. Servet abi dedi ki iki dakikalık mesafedeyim dedi.
Ne de tesadüf.
Dedim abi bende de dört dakika gösteriyor. Dedik hadi abi buluşalım o zaman. Buradan da tespihleri alacağım. Hazır buraya kadar gelmişken.
Aslında senin neredesin yemek yiyeceğiz diye arasaydım bizim çorbacıda içerdim.
Ya sen bir şey soracağım.
Abi ben hiç öyle bir plan yoktu ki. Biz sadece gitsek mi gitmesek mi hesabı.
Ben Maltepe'de buluştuk tespitle buraya gelince aklıma geldi.
Sen Hüseyin parayı niye ödemedin sen Hüseyin?
Ben dayıyı evine bırakacağım. Dayının evi buraya yakın değil.
Parayı niye ödemedin Hüseyin?
Neyi?
<laughs> Tespihçinin parayı.
Kime parayı ödemedim ya?
Ya ödemişsin zaten de.
He parayı ödedim de. He parayı ödedim de göremiyorum abi.
Servet abi aramış ya.
Servet abi öyle diyor ki Hüseyin diyor parayı yatırdım mı diyor. Bak doğru söyle diyor. <laughs> Abi yatırdım diyor, doğru söyle bak diyor.
Doğru söyle demedim ki. Lan ne alakası var? Doğru söylüyor demedim. Bak şimdi. Adam bankamatikten yatırmış. Parayı yatırmış. Evet ama dekont resmini çekmiş, bir şey yapmamış. Bu işin raconu, mezatın raconu olur. Dekontun resmini atarsın abi. Adam bin kişiye mezat yapıyor, satıyor. Seni mi takip edecek?
Abi.
Abi o
İsimlere bakacak. Bu kadar basit.
Aa Birol Başyiğit geldi.
da
Hoş geldin Birol.
Adam şimdi Allah için şey sormadı yani. Tamam dedi. Hüseyin ben güzel bir arkadaş dedi. Senden dolayı geldi. Ben sormuyorum dedi. Olsun dedim. Ben hani bir yatmış mı bazen geri dönüyor. Biz dedim yatırdığına eminiz de hani geri dönmüş olabilir. Bir şey olabilir. Sen gör kardeş. Yarın bize demezler ayıp olur anladın mı? Ayıp olur diye demezler. Zan altında kalmayalım. Olay bu. Yoksa biz Hüseyin'e güvenmediğimizden ama bu işin raconu bu. Ben arkadaşa borç gönderirken bile dün bile söyledim. Ekran kaydı atıyorum. Aha borcunu gönderdim diye. Yani borç veriyorum.
ulan canlı yayında niye söylüyorsun adama? Ya parayı vermemiş olsaydı patlamıştı.
Ses çok kötü abi. Sen canlı yayına çıksana abi.
Ben çıkıyorum tabii.
Sen çık abi. Bir de artık şu telefonu bir değiştir abi.
Ya ne alakası var telefonla ya?
Vallahi telefon çok kötü abi.
Ya şu şey Kübra şunu ensesine basar mısın?
Evet ben Serbülent abi göstereyim de şu çirkinliğim.
Şurası tam. Şah damarına.
Tamam orası.
Hüseyin, Hüseyin senin değil.
Heh, ses düzeldi inşallah.
Aa, kıyamadı, kıyamadı.
Serbülent abi yemek neydi? Serbülent abi ne yemek yedi orada?
Bak Serbülent abi de kötü diyor. Al abi yorumları oku. Gözleri şöyle bir kapat abi.
Hmm.
Bir kapat gözleri. Serbülent abinin gözleri yok oluyor o zaman. <laughs> Serbülent abi
Oğlum ekranın koyu renk göremiyorum zaten.
hiçbir
Benim Al.
güzel telefonumuzu kurduk.
Arkadaşlar, arkadaşlar Serbülent abinin paraya ihtiyacı yok. O kendine zaten telefon alabilir. Serbülent abinin her ay dört yüz elli bin lira kira gelirisi var.
Oğlum en son bana para ihtiyacı yok söylediğin Ya saçma sapan konuşma olacak.
dört yüz elli bin lira kira geliri var diyor.
En son en son bana böyle konuşan bir arkadaş beni iyi bir çarptı. Meğer altyapı yapıyormuş bizi çarpmak için. Gaz veriyor bana. Sen şöyle aslansın, sana dokunmaz, dokunmaz.
Abi iPhone on üç Pro Max yakışır değil mi?
Vallahi.
yirmi beş bin lira.
Ben iPhone'u iPhone almam ki.
Aynen.
Yok yakında.
iPhone on üç, on üç olur.
iPhone alma da Xiaomi on bir çıktı.
Xiaomi'nin on ikisini alacağım ya.
on iki mi bekliyorsun abi? Al abi yakışır. Ama senin telefonun hem hoparlörden konuşurken hem de canlı yayında da çok cızırt yapıyor.
on ikisini alacağım. Abi alakası yok. Bak bazen başka insana o yayınla alakalı bir şey ya.
Abi.
O yayınla alakalı. Yayınla alakalı bir şey.
Tamam abi.
İnternetle alakalı.
Yok, helikopteri Hüseyin, Hüseyin alıyor ona.
Serbülent abi sana helikopter alsın o zaman.
Hüseyin yarın gönderiyormuş kardeşim. Aradı beni söyledi. Ben de tamam Hüseyin sağ ol dedim kardeşim.
Dağıstan abi diyor ki para versene Serbülent abi diyor. <laughs>
<laughs> Böyle bir hikayemiz var ya. Döndürsene bana.
Dur.
Hüseyin de vardı. Ankara'da oturuyoruz.
Ha pardon.
Ankara'da Hüseyin'in bir çocukluk arkadaşı vardı. İsmi Nazım değil şimdi ayıp olur arkadaşlar.
Hı.
Ankara'dayız. Dört kişi oturuyoruz. Hüseyin'i bekliyoruz. Hüseyin yoktu. O sırada beni İstanbul'dan bir arkadaşım aradı. Arkadaşımızın da Amerika'da limuzin şirketleri falan var yani. Böyle kalın bir arkadaş. Ama hanımınla bir problem var. Karısı bunu şikayet etmiş. Bir de aşırı derecede çapkın bir adam olduğu için sürekli yakalamış. Karısı da bundan nefret ediyor. Ayrılmışlar. Ve Amerika'da da şirkete ortak karısı hesapları bloke koydurmuş.
Tamam.
Hesapları bloke koyduruyor. Çocuk da beni aradı. Dedi ya dedim Ankara'da oturuyorum.
Bizim ışığı açıversene.
Hesap dedi ki
Birol geldi burada.
bu ses nereden geliyor bu cızırtı?
Birol'dan.
Birol Discord'da mısın?
Ne geliyor? Benden ses mi geliyor?
Valla birinden ses geliyor. Belki Olcay'dan geliyor. Her neyse.
Ben ses
Arkadaş, arkadaş benim Ankara'da olduğumdan önce ya dedi ben de yarın Ankara'ya geleceğim dedi. Amerikan konsolosluğuna geleceğim. Hayırdır dedim ya benim karı dedi yine şey yapmış. E, beni terörist ilan etmiş. Bir de sakallı makallı bir çocuk. Bu demiş terörist terörist Amerikan konsolosluğuna bunun e, pasaportu iptali için başvuruda bulunmuş. Hesaplarını bloka koydurmuş. Ya dedi kardeşim dedi bana iki üç lira bir para gönderir misin dedi. Ben de çocuğu çok severim. Çocukluk arkadaşım.
kırmamak, biraz da hani utandırmamak için tamam dedim, hiç problem yok. Dedim hemen hiç kapattım mevzuyu, şey yaptım. Hesap ver dedim, küt diye iç cepten attım. Karşımda da arkadaş oturuyor. O çocuk da bizim YouTube'da takipçimiz. İlk defa beni görmüş ama canlı olarak yani. Vay be Serbülent abiye bak dedi. Tam borç istenecek adam dedi. Tamam mı? <laughs> Lan mevzuya bak. Tam borç istenecek adam mısın dedi. Dedim oğlum sakın borç borç isteme. Hayatım kaydı millete para vermekten dedim. Herkes önüne gelene çarpılıyorum dedim. Anasını satayım.
Abi yalnız e, Olcay abi büyük borç.
Serbülent abi. Serbülent abi bana da bir borç versene be.
Hoca bir
Bana da verirsen aramı seninle daha sıcak tutabilirim Serbülent abi.
ya Birol aman kardeşim. Hi, sana, sana borç mu vereyim? Tamam. Hibe mi borç mu? <laughs> Ona karar verelim.
Ge- geri ödemesiz şey teşvik kredisi.
Tamam o ben bir çift.
O hibeye giriyor abi lan.
Evet evet hibe işte tamam ya o kırk
Kadroya, kadroya yeni panterler almam lazım, param yok.
<laughs> aynen. Ama Balıkesir galiba teşvik kapsamına girmiyor. Van'a falan gitmen lazım.
Girmiyor mu? Tamam.
Maalesef ya. Sen Balıkesir'den oğlum artık bize Birol'dan biz borç isteyeceğiz. Birol YouTube'dan parayı buldu. Dolar da arttı. Şimdi dört kazanacak YouTube'dan. Geçen ay vallahi
iki iki yüz bin abone pastamı da üflersen olur abi. Gelirlerin yüzde yirmi beşini veririm.
ya iki yüz bin abonende geliriz yine. Ama çağırıyorsun sonra diyorsun ki Serbülent abi ne zaman bize yemek ısmarlayacaksın? Hem çağırıyor bize ilk başlaşıyor Birol. <laughs>
<laughs>
Ay.
Aytu abi oralarda mı?
Vallahi Aytu yok. Aytu yok. Kendisi Aytu geldik mekanı bastık kendinin haberi yok. Gider yapıyoruz ona. Gel diyoruz. Canlı yayın açtık gelemiyor. Nasıl
Aytu abiyi de elleyecektim bu aralar da düşmüyor. Ağıma takılmadı.
olabilir. Aytu sana kızıyor zaten bu arada. Biliyorsun adamı telefon konuşmaktan.
<laughs> Dur abi tamam tamam.
<laughs> Çıldırmış Aytu diyor ki ya şu Birol'u ara diyor beni aramasın. Telefon ayrıntıları önemli değil. Kafayı yedirtmişsin Aytu. Ee,
O, o, o ışıltılı hayatı o seçmedi abi, ne yapayım?
doğru söylüyorsun. O her hayatın bir şeyi var.
Dur abi yorum, yorumları okuyayım mı biraz? Bakayım kim kim şey kim ne diyor.
Oku kardeşim. Bak can
Selam selamünaleyküm. Birol'un ipleri dinleyeceksin abi diyor.
Şu şeyi bir abi yakından bir çalsana.
Neyi?
Hüseyin, İstanbul'a gelirsen bana şu şarkıyı bir dinlet ya. Bak nerede o? Ahmet yaklaş bakayım.
O şarkıyı dinleyeceğin yerin ortamı Sarıyer'de yalnız.
Tamam o da sana İstanbul
Adam ne çalmış değil mi klarneti?
Birol abinin panter nasıl abi demiş.
Ben bir şey değiştireceğim.
Efendim?
Abi hazır gitmişken
Zaten Birol, Birol'un panteri süper ya. Sen Birol kangallarla falan niye uğraşıyorsun? Pantere dön kardeşim. Özüne dön sen ya. Ha, doğruyu buldum.
Abi işte kangalların, kangalların asosu panterler olduğu için
Helal olsun sana. Ben seni destekliyorum. Panterci olmanı istiyorum ben senin. Özüne dön. Sen kangallarla falan işin yok.
abi bana oturdu.
Birol sen şey mi aldın? Panter mi aldın?
Deli Panter'in kızını aldım abi.
Deli Panter'in kızını aldı abi.
Mükemmel. Topuk, topuk.
Niye öyle bir şey yaptın?
Çok hızlı koşuyor.
Çok hoşuma gitti. Mükemmel bir iş o yüzden.
Anladım. Hayırlı olsun.
Allah utandırmasın abi.
Amin.
Daha iyilerini nasip etsin.
Keşke so-
Ne oldu?
Amin. Keşke sorsaydım be birader. Bende panter var biliyorsun. Kralı vardı.
Panter, Panter'in kralı var abi sende. Panter değil mi?
Abi gönder alırız.
Abi ben satmam onu. Bende duman var bir tane. Satmam onu. Ama keşke sorsaydın.
Şu meşhur dumanı ben bir türlü göremedim ya Olcay Reis.
<laughs> Ben de görmüyorum iki haftadır dışarılardayım.
Duman, dumanı bir gören pişman, bir de görmeyen pişman.
Çok yakışıklı bir köpek.
Birol Başyiğit Cesur'un muhafızdan daha doğru tip olduğunu söyledi.
Tamam mı? Köpek
Sorsana Serbülent abi demişler.
Ney? Ne demişler?
Cesur'un muhafızdan daha kangal göründüğünü söyledi. Sorsana Serbülent abi demişler.
Cesur hangi kimin köpeği ya?
Bilmiyorum. Şey herhalde videodaki diğer köpek. O genç köpek.
Uğur Duman hep böyle ilave yapıyorsun. Hep seni ben benim canlı
Ya bizim böyle bir böyle bir bizim bizim böyle bir kemik kitlemiz var.
yayını alacağım.
Her e, canlı yayındaki konuklara böyle bir değişik sorular soran.
Bulaşıyorlar. Bulaşıklık yapıyorlar.
E,
Ben çok iyi tanıyorum tabii onları da.
yok yok. Ama doğru yapıyor, iyi yapıyor.
Sevdiğim kardeşlerim bunlar ayrı bir konu da.
Doğru.
Yo burası burası özgür bir platform abi.
Tabii ki benim canlı yayınlarım benim canlı yayınlarım özgür.
Sıkıntı yok.
Herkes saygı çerçevesi içerisinde istediği görüşünü ha fırlamalık yapanlar abi on, onlar o fırlamalık yapanlara var ya bayılıyorum ben burada fırlamalık yapıyorlar ya ben çok hoşuma gidiyor.
Yok ya onlar fırlamalık yapanlar var mesela. Ben kötü şey yapmıyorum yani. Kötü kötü yapmıyorum. Bir de
Yemin ederim çok hoşuma gidiyor.
benimle gidiyor. Yalnız bir şey soracağım.
Dişiyi beğendim mi beğenmedim Hüseyin.
Sen bu tesbihleri elden aldın bu adamlara niye göndermiyorsun?
Gördün mü son aldığım dişiyi?
Neyi?
Efendim?
Tesbihleri aldın niye göndermiyorsun?
Neyi tesbih aldım?
Bak şeye tesbihler gitmemiş şu birisine. Adamlar bana her gün soruyor. Abi tesbihleri verdin mi Hüseyin abiye verdim mi? Onu diyeyim verdim.
Abi ben Ankara'ya gittim, sen tespihi eve gönderdin. Tespihi ben şimdi eve gideceğim Allah nasip ederse. Şimdi aha bak e, tamamen şans eseri Serbülent abiyle bugün <clears throat> işte anlatıyorum ya.
Tamam.
E, Birol bir tane <clears throat> yolculuk yaparken bir tane dayıyla sohbet ede de geldik. Cami imamıymış Ağrı'da.